Merhaba arkadaşlar. Bugün size kartlarımı tanıtacağım ve ilk defa videomda sesimi gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir servet yatıyor burada. Bu kanalı açmadan önce bayağı bir biriktirdim. Brawl Stars. Ondan sonra genellikle bir sürü futbolcu var. Yani bir servetten fazla var. En son saydığımızda yüz yirmi tane kart vardı burada yani. Ve arkadaşlar uzun zaman sonra edit yapmayı düşünüyorum ama tabi tablete CapCut yüklenmiyor maalesef. Ya başka bir hesaptan yapacağım ya da şey bu kanal. <laughs> Çok